Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Uzun zaman sonra sonunda kendi hesabıma giriş yaptım arkadaşlar ve şu anda 2200'den fazla elmasımız var. 16.000'den fazla mücevherimiz var. Bugün de buradaki elmas ve mücevherlerle beraber çok efsane şeyler yapacağız gençler. Öncelikle dükkana gelmek istiyorum abi. Şu anda arkadaşlar dükkanda gördüğünüz gibi Mecha Colt kostüm var. Biliyorsunuz ben zengin vs fakir videosunda zengin hesaba bu kostümü almıştım arkadaşlar. Zaten o videoyu izleyenler biliyordur abi. O yüzden arkadaşlar şimdilik Mecha Colt'u ellemeyeceğim. Onun haricinde arkadaşlar dükkana bakalım. Buraya benim en sevdiğim karakter Leon'un Mecha kostümü gelmiş gençler. Harbiden bunun gelmesine de ben bayağı bir sevindim abi. Çünkü biliyorsunuz gençler benim oyunda en sevdiğim karakter Leon. O yüzden de tabii ki de buradan Mecha Leon kostümünü almak istiyorum gençler ve 299 elmas verip bugün Mecha Leon kostümünü alacağız abi. Aynı zamanda burada Frank'in kostümü de var gençler. 199 elmastan sadece 99 elmasa düşmüş. Gerçekten bu da bayağı güzel. Yani bu kostümü de direkt alacağım gençler. Hesapta zaten 2000'den fazla elmas var. Öncelikle arkadaşlar şöyle sizlere kostümlerimi göstermek istiyorum. Oğlum benim ender kostümler 50-50 full'dü arkadaşlar. Şu an eksik olan bir tane kostüm varmış. Hemen onu alarak videoya başlayalım o zaman. Ve gençler evet burada sırf melodi kostümü eksikmiş. Tekrardan buradan 1000 tane mücevherle beraber ilk kostümü alıyoruz arkadaşlar. İlk kostümümüz gerçekten güzel mi? Çok da güzel değil gençler. Yani çok da pahalı olmadığı için güzel değil abi. Şu anda ender kostümlere 50-50 fullledik gençler. Süper enderlere geliyoruz. Süper ender kostümlerim zaten 110'a 110'du. Destanslara geldiğimiz zaman arkadaşlar burada da sadece 11 tane kostümüm eksik kaldı. Bunları da hepsini tekrardan maxlayacağız abi. Gizemli kostümlere bakalım arkadaşlar. 11 tane de burada eksik kostüm var ve efsanevilere geliyoruz. Burada da 14 tane eksik kostüm var. O zaman Leon'un kostümünü alarak başlayalım arkadaşlar diyorum ve buradan Mecha Leon'u gerçekten almak istiyorum. Ama biliyorsunuz arkadaşlar ben kostümleri almadan önce deniyorum abi. Yani atışlarına falan bakarak alıyorum gençler. Şu anda da evet güzel bir şekilde girdik. Leon'un yürüyüşü arkadaşlar yürüdüğü zaman arkasında kuyruğu geliyor. Harbiden mükemmel. Atışları ooo bayağı havalı gençler. Gerçekten atışları bayağı havalıymış. Aksesuarına bakalım. Evet aksesuarı şu anda normal. Ultiye basınca ne oluyor gençler? Oo. Arkadaşlar ultiye bastığımız zaman da etrafında böyle ışıklar falan geliyor abi. Adamları öldürdüğümüz zaman ne oluyor arkadaşlar? Onu da bakmak istiyorum abi. Evet gördüğünüz gibi no signal diye bir tane yazı çıkıyor gençler. Harbiden ben bunu bayağı bir beğendim abi. Vallahi billahi arkadaşlar 299 elmasa buradan Mecha Leon'u sonunda alıyorum abi. Şu anda Leon'un bütün kostümlerini yine fullledim gençler. Evet gördüğünüz gibi Mecha Leon'a şu anda 299 elmas verdik. Ve bayağı bir rozet de geldi arkadaşlar. Oyuncu simgesi de geldi. Hemen bunları da kullanıp tabii ki de adamların içinden geçeceğiz. Arkadaşlar buradan profile geliyorum. Vallahi arkadaşlar biliyorsunuz benim normalde profil resimlerim şöyle hareketli bayağı güzel hiperşarj profilleri var.
Ama ben buradan Leon'un şeyini aldığım için Mecha Leon'u buradan kullanmak istiyorum abi. Ve Leon'u buradan bulmam lazım abi benim. Evet, Leon şu anda burada. Ve gençler şu anda Mecha Leon kostümünü aldık. Evet, gerçekten bayağı havalı duruyor arkadaşlar. Profile bakalım abi. Evet, burada da gerçekten Mecha Leon'umuz gözüküyor. O zaman şimdi ne yapalım arkadaşlar? Aldığımız Leon'un kostümüyle beraber tabii ki de adamların içinden geçmemiz gerekiyor. Ama arkadaşlar öncelikle buradan rozetleri de kullanmak istiyorum abi. Vallahi arkadaşlar bir tanesini şunu kullanmak istiyorum. İkincisi de böyle eliyle like yapsın. Bir tane kızgın kullanalım gençler. Bir dakika, bu neymiş da? Oo arkadaşlar bu da güzelmiş de ağlamayı kullanacağım. Hadi ağlamayı kullanalım bu sefer. Bu arada bir tane de sprey gelmişti gençler. Onu da bulmam lazım. Evet, spreyimiz de şu anda hazır. Ve gençler hazırsanız ilk defa ben de sizle beraber Mecha Leon'la oynuyorum. Bakalım adamların içinden geçebilecek miyiz? Şöyle havalı gözlüğümüzü de takalım gençler. Biliyorsunuz bu gözlük takıldığı zaman ben 10 numara bir şekilde oynuyorum abi. Ve rakipler gerçekten bayağı güzel duruyor gençler. Hepsinin içinden geçmem lazım abi benim. Evet, kim var burada? Melodi mi arkadaşlar bu? Vallahi billahi Melodi var abi. Şimdi Melodi'ye şarkı söylesem acaba benimle ortak olur mu gençler? Çünkü şarkı söyleyen bir karakter. Aha Leon! Leon sen orada iki tane yük çaldın ya kardeşim. Maalesef öleceksin. <laughs> Arkadaşlar bu arada ilk killimizi aldık. Ama Leon'dan almak istemezdim abi. Leon bizim kankimiz. Gençler şu Melodi'yi almam lazım hızlı bir şekilde. Bugün herkes bu karakterin gücünü görecek gençler diyorum. Ve o Melodi güzel kaçtı. Arkadaşlar peşleyeceğim. Vallahi Melodi'yi peşleyeceğim abi. 240 canı kaldı. Alır mıyım? Hadi bakalım ve içinden geçiyoruz. Ben size söyledim gençler. Bana böyle çok fazla artistlik yaparak dalmamaları lazım. Gel buraya gel. Gel lan Feng buraya. Hadi bakalım al yiyorsa beni. Oğlum bizde Mecha Leon var lan. Sende var mı? Ha. Gençler şöyle biraz daha şeylerimi kullanacağım abi. Gerçekten kullanmak istiyorum. Şimdi şuraya bir tane sprey atalım birader. Tamam güzel. Hala bana saldırıyor gençler bu Feng ya. Feng sen canına mı susadın kardeşim? Eğer susadıysan seni böyle ağlatabilirim. Uf arkadaşlar ölüyordum lan. Oğlum orada Piper varmış. Benim haberim yoktu gençler. Abi şimdi yukarıda Feng var. Orada da şey var. Piper var. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Bir dakika. Şurada Feng var abi. Onu biliyorum. Oo Feng gitmiş. Tamam güzel. Lava Feng gitmiş de hani gitmiştim ve içinden geçiyorum. Gençler görünmezliği basıp kaçmam lazım abi. Çünkü şu an durumlar bayağı bir sıkıntı. Tamam güzel abi. Güzel bir şekilde Feng'in içinden şu anda geçtik. Hiper şarjımın açılmasına az kaldı gençler. Şu an Piper'da ulti açmam lazım. Ya da hiper şarj açmam lazım. Şimdi aşağıda kim saldırıyor abi? Nani saldır şuna Nani. Arkadaşlar çok pro oynuyorum değil mi gördüğünüz gibi? Oo Piper güzel kaçtın da maalesef öldün kardeşim. Kanka gel senle bir ortak olalım. Arkadaşlar Nani ile ortak olup son adamı öldürsek nasıl olur? Bence mükemmel olur kardeşim. Evet Nani, Nani'cim, Nani'cim lütfen gel. Gel Nani'cim gel buraya. Gel kardeşim buraya. Tamam arkadaşlar ben buna döndüm şu anda. Bunu almamız lazım abi. Almamız lazım. 200 canı kaldı. Yalnız bana yanan kurabiyeleri yedirdi gençler. Yanan kurabiyeleri yedirdi ve şu anda hyper şarjım geldi gençler. Evet. Ya bir tane daha vurmam lazım. Oğlum ne biçim vuruyor lan Nani? La bir dur, hyper şarjım geldi arkadaşlar. Almam lazım. Hayır be. Olsun arkadaşlar, yine de güzel oynadık abi. Gerçekten Mecha Leon'un hakkını verdik. Tekrardan dükkana gelelim bakalım arkadaşlar. Alacağımız başka hangi kostümler var dedim gençler. Oha!
Mekaleon'un burada iki tane daha kostüm seçeneği varmış gençler. Gölge Mekaleon diyor abi, gerçekten bu da bayağı güzele benziyor. Arkadaşlar ben bunları da almak istiyorum ya. Vallahi billahi bunları da almak istiyorum abi. Hatta buradan parlak Mekaleon değil de siyah gölge Mekaleon'u 49 elmas vererekten mükemmel bir şekilde alalım gençler. Ve bütün Mekaleon kostümlerini bugün fullleyelim abi diyorum. Evet gerçekten bu da bayağı havalı duruyor arkadaşlar. Buradan rozetimiz de mükemmel bir şekilde geldi. Oğlum bunun rozetini kullanacağım ha. Harbiden kullanacağım. Gençler hızlı bir şekilde bu sefer de gölge Mekaleon'u alıyorum abi. Yani bu kostüm de diğerlerinden gerçekten farklı ve güzel abi. Şimdi buradan gölge Mekaleon'un şeyini kullanalım arkadaşlar, rozetini. Evet şu anda rozetimiz gerçekten havalı oldu. O zaman şimdi de hızlı bir şekilde giriyoruz. Bakalım gölge Mekaleon'la beraber adamların içinden geçebilecek miyim arkadaşlar? Rakipler de gerçekten bayağı sağlam gibi duruyor abi. Ama ben arkadaşlar biliyorsunuz Hüseyin Mert herkesi affetmez diye bir lafım vardı. Bu saatten sonra da affetmem abi. Evet bir tane yükle başladık bile gençler. Yalnız bir şey diyeceğim. Diğer Leon'a göre bu Leon'un kostümünü bayağı bir sevdim. Söz sen ne yapıyorsun abicim? Artistlik yapıyordun öldün. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Arkadaşlar ben söylüyorum abi. Oyun başı beni oyunda görürseniz direkt bana saldırmayın bak. Kim olursa olsun arkadaşlar içinden geçerim. Şimdi Spike'la ortak oluyor gibi yapacağım gençler. Çünkü burada yüklerini çalacağım Spike'ın. Spike bir bana bir sana al. Al oğlum onu sen al sen al. Sen al lan. Ben mi alayım? Tamam eyvallah kardeşim benim. <laughs> Bu arada kandırdım arkadaşlar Spike'ı. Yani o yükü almaya gelseydi vallahi billahi kesecektim ben onu. Arkadaşlar bu oyun sonuçta. Yani insanlar birbirini kandırabilir, tuzak kurabilir. Biz de öyle bir tuzak kuracaktık gençler. Yalnız birader sen ne yapıyorsun lan? Poco canına mı susadı arkadaşlar? Tamam gel Poco gel. Gel oğlum gel. Sana şöyle bir tane ne atayım? Evet bir tane Mekaleon'un rozetini gönderdim gençler. Oğlum Poco'nun dibine gireceğim arkadaşlar. Güveniyorum ben Poco'ya ya. Vallahi Poco'ya güveniyorum. Poco ortada bir var mı? Oy öldürdüm arkadaşlar. Çok az canı kaldı. Vallahi çok az canlı biri kaldı ortada. Dur bakalım. Çıktığı an direkt geberteceğim. Şurada bir var mı? Gençler şöyle bir tane aksesuar kullanalım bakalım. Oo şurada biri varmış bak, ifşaladık. Oo Mikoko koko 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 koko. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Miko'yu gördüğüm zaman böyle şarkı söylüyorum sürekli. Şimdi abi önce Poco'yu mu kessek gençler, ne diyorsunuz? Poco gel lan, seni seviyorum kardeşim. Allah Janet'a bakın arkadaşlar, 6 yük yapmış öküz. Öküz gibi yük toplamış ya. Poco saldır aslanım saldır, ben de ona saldıracağım. Arkadaşlar şimdi Poco ile ortağız, tamam mı? Şeyle de ortağız abi. Spike'le de ortağız. Helal lan Poco, saldır. Oho Spike de saldırıyor. Oha saldırın. Saldırın aslanlarım. Aslanlar geliyor aslanlar. Kanka hadi saldır ama artık ya. Arkadaşlar yalnız bir dakika, hasar veren şeyi koydu. Aşağıda kim var? Colt var. Beyler ben Colt'u kesmeye gidiyorum. Colt'cum selamın aleyküm birader. Evet bunun içinden geçiyoruz. Tamam kanka biz ortağız. Arkadaşlar şimdi bakalım kim ortakmışız abi. Lan bizim Spike ölmüş ya. Arkadaşlar bunun da içinden geçiyoruz. Kaldı Miko Koko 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 Ko ko ko. Gel buraya Miko. Miko kardeş. Canını mı susadın diyorum. Ve Miko'nun da içinden mükemmel bir şekilde arkadaşlar nereye atıyorum mermileri ya? Oğlum biraz kendime gelmem lazım. Evet, şu an mükemmel bir şekilde geçtik. Poco gidip kendini öldürecek arkadaşlar. Çünkü bizim anlaşmamız böyleydi. Ve mükemmel bir şekilde Gölge Mecha Leon'la beraber de adamların içinden geçiyoruz. Harbiden arkadaşlar bugün Leon'la beraber yargı dağıtıyoruz abi. Şimdi gelelim tekrardan dükkana gençler. Ve buradan da parlak Mecha Leon kostümünü 49 elmas vererekten mükemmel bir şekilde satın alıyoruz abi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar parlak Mecha Leon'u da şu anda aldık. Harbiden şimdiye kadar kaç tane elmas harcadığımı bilmiyorum arkadaşlar. Hesapta 2000'den fazla elmas vardı. Ya 1800 tane kalmış. Sıkıntı yok abi. Daha fazla elmasımız var. Şimdi buradan arkadaşlar beyaz parlak Mecha Leon'u da almak istiyorum abi. Buna da arkadaşlar şey gelmişti değil mi? Bir dakika, rozet gelmişti. Bunun da rozetini şöyle kullanalım. Şu anda arkadaşlar bakın 3 tane Mecha Leon'un da rozetini kullanmış bulunmaktayız. Ve bununla beraber de oynayacağız. Tabii ki de arkadaşlar bununla da yargı dağıtmazsak olur mu? Olmaz. O yüzden bu kostümle beraber de hızlı bir şekilde giriyorum abi. Bugün Leon'la beraber şov zamanı. Bakalım ortak olacağımız birileri var mı dedim arkadaşlar. Vallahi billahi 4 tane Piper var abi. Şimdi o 4 tane Piper ortak olup bize saldırırsa vallahi içimizden <laughs> geçebilir arkadaşlar. Ama ben dikkatli oynayacağım. Şu anda çalıda biri var mı? Evet arkadaşlar, çalıda birinin olup olmadığını kontrol etmek için bir tane aksesuar yolladım abi. Onu yollamasam vallahi içimden geçerlerdi arkadaşlar. Dynamike seninle ortak olalım mı lan, gel. Gel oğlum, seni sevdim. Sen güzel bir abiye benziyorsun. Şaka yapmıştım. Öyle bir abilik yok. Oy, beni dondurdu. Gördünüz mü arkadaşlar? Beni dondurdu ya. Adama dedim ki gel dedim, kardeş olalım, ortak olalım dedim. Sen benim kardeşim değilsin, düşmanımsın dedi gençler adam bize. Yalnız ben size ne dedim arkadaşlar? Bu Piper'lar ortak olup bana saldıracak dedim. Şu an saldırmaya başladılar bile abi. Beyler ortak mıyız? Allah, ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Tamam Piper, senle ortağız, gel. Gel Piper, bunu sen al. Gel bunu sen al. Gel bunu sen al. Bak ortağız, gel bunu sen al diyorum ya. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar ben verdim, yükü verdim. Yemin ederim saldırmayacaktım. Kaşındı abi, kaşındı. Allah, 8 yüklü şey geliyor. Gençler bunu almamız lazım. Adam 8 yük yapmış abi. Şimdi arkadaşlar bu Piper'la ortaktık. Kanka seninle ortaktık değil mi? Tamam arkadaşlar, Piper'ı şu anda ikna ettim abi. Artık bana saldırmıyor. Ama aşağıda başka bir Piper var gençler. Şimdi durumlar sıkıntı abi. Aha 200 canı kaldı. Alır mıyız? Hadi lan. Hadi bir tane daha değilse ölecek. Bir tane daha değilse ölecek. Ve gençler içinden geçiyoruz. Güzel. Allah ne oldu lan? Oğlum benim kafam orada ne geldi arkadaşlar? Görmedim. <laughs> Oğlum vallahi billahi görmedim. Hangi karakter saldırdı bana? He, Nani'nin kafası geldi galiba. Arkadaşlar bir dakika, bu Piper'a şöyle şey göndereceğiz. Piper sinirlendim ben bunlara kanka. Saldıralım. Gençler ortada kimse yok. Nani çok fena saldırıyor abi. Nani'den kaçmamız lazım gençler.
Piper seni kullanıyorum kardeşim lütfen. Arkadaşlar beyaz şeyi kullanmadık bu arada. Tamam şu anda kullandım abi. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Saldır Piper. Aslanım saldır şuna. Aslanlar geliyor aslanlar. <laughs> Arkadaşlar. Hayır benim Piper'ımı öldürdüler. Gençler benim Piper'ımı öldürdüler. Yalnız öleceğiz ha. Essalatu vessale. Arkadaşlar kaldım burada, ne yapacağım? Vallahi saldıracağım abi. Ölümüne saldıracağım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kaldım. Aha da şey görünmezlik geldi. Beyler görünmezlik geldi. Bastım abi, bastım abi. Dibine girmem gerekiyor. Ve dibine girdim. Of, gördü beni, gördü. İçinden geçiyorum. Oy arkadaşlar güzel oynadık. Vallahi billahi ikinci olduk abi. Yani kedi kitle geldi son anda üstümüze atladı. Ve bu kostümle beraber de adamların içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Harbiden arkadaşlar bugün Mekaleon'un bütün kostümlerini aldık. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmel de tıklayın izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.